Özellikle motosiklet kullanıcılarına seslenmek istiyorum. Trafik kurallarına uymak bir tercih değildir, zorunluluktur. Başta sizin için, trafikte seyir sefer yapan diğer sürücüler için ve hepimiz için bir zorunluluk.
Evet arkadaşlar, bir kırmızı ışık konusu işleyelim. Kırmızı ışıkta motorcunun konumlanacağı yer ne yazık ki şerit değil. Bilmeyenler diyor ya, motosiklet bir araçtır, şeritte gidecek. Yok abi öyle bir şey. Motosiklet kendini güvende hissettiği yerde konumlanır. Kendinin güvende olduğu yerde konumlanır. Ve ne yazık ki ülkemizde kırmızı ışık yanarken motorcu arkasını kontrol eder abi. Aynalardan. Dünyada kırmızı ışık yanarken aynadan arkana bakacağın tek ülke ne yazık ki canım ülkem Türkiye'dir. Hani kurallara uy, hayatta kal. Yok abi öyle bir şey. Kendin hayatta olmak için kural yapacaksın. Kural oluşturacaksın. Çünkü kimse kurallara uymuyor. Kurallara uymayanların diyarında sen kurallara uyarsan ne olur? Söylememe gerek yok.
Kral baksana be. Buraya bak buraya. Abi orayla ta orayla tartışacağım diye bana çarpıyordun, beni eziyordun. Kamera kayıtta beni eziyordun. Başlayacağım arabana ya.
İçişleri Bakanlığı olarak mottomuz şu: bir kural, bir ömür diyoruz. Uyu kurala, ömrümüz kazasız, belasız, sağlıklı, afiyetli olsun diyoruz.